İmdat! Kurtarın beni! İmdat!
Neyin var Şoker?
Çok korkunç, çok. Canımı zor kurtardım ellerinden. Yardım edin bana ne olur. Ha, buraya geliyorlar.
Kim geliyor anlamadık ki.
<laughs> Saklayın beni.
Çok çabuk pes etti Şoker.
Daha eğlenceli başlıyor.
Gelmeyin buraya, gelmeyin. Kış kış.
Aa, Şoker, bu sevimli oyuncaklardan mı korktun?
Şaka herhalde.
Merhaba, oyuncaklar ülkesine yeni mi geldiniz?
Aslında çok uzun zaman önceden buradayız.
Ve eğlenmek istiyoruz. <laughs> Bak şimdi bak bak.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım. Çok güzel oldu, çok eğlenceli.
Çok eğlenceli, çok.
Ne yapacağız biz bunlarla?
Kafam, kafam, kafam.
Oh, ne kadar huzur dolu, sessiz ve sakin bir yer.
Kulina!
Ne oldu Şoker? Ne bu halin?
Çok kötü, çok kötü.
Ne kötü?
Durun, kaçmayın, gelin buraya.
Aa! Ah, eyvahlar olsun. Bunlar nasıl serbest kalmış? Ah işte şimdi yandık. Yeter artık. Bu yaptığınız hiç eğlenceli değil. Oyun da değil. Neden anlamak istemiyorsunuz?
Ama biz çok eğleniyoruz.
Canını seven duymasın.
Hadi ama eğlenmek istiyoruz.
Açsana şu kapıyı.
Ay ne laf anlamaz şeylersiniz. Böyle eğlence olmaz.
Çok korkuyorum. Asıl ben çok korkuyorum.
Kulina, bunlar da kim? Neden böyle yapıyorlar?
Ah sormayın çocuklar, başımız büyük belada. Hayır biz bunları kontrol altına almıştık. Nasıl serbest kaldılar anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
E, ben...
Her şeye burnunu sokmadan rahat edemiyorsun değil mi? Yine yaptın yapacağını.
İyisi mi Şoker'i onlara verelim. Ne dersiniz?
Evet.
Bence de.
Bence de çok iyi bir fikir.
<laughs> Lütfen Kulina, yalvarırım beni onlara verme. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. <laughs>
Tamam, tamam. Bahçedeler, bahçedeler. Ah!
Eğlenmek istiyoruz, eğlenmek istiyoruz, eğlenmek istiyoruz, eğlenmek istiyoruz.
Oyuncaklar ülkesine ilk geldiklerinde oldukça normal görünüyorlardı. Ama zamanla garip davranışlar sergilemeye başladılar. Başlangıçta yaramazlık gibi geldi. Ama zamanla iyice delirdiler. Onlara göre bu bir eğlence. Zarar verdiklerinin farkında bile değiller. Sonunda baktık olacak gibi değil. Oyuncaklar ülkesinde rahat huzur kalmadı. Konsey üyeleriyle bir karar alıp onları gözetim altına aldık. Gerçi bu hiç kolay olmadı. İnanılmaz bir enerjileri vardı. Sihir bile işe yaramıyordu.
Gerçekten mi?
Peki onları daha önce nasıl denetim altına aldınız?
Of! Aradan seksen yıl geçti. Hiç hatırlayamıyorum.
Hadi gelin birlikte eğlenelim. Birlikte eğlenelim. Birlikte eğlenelim. Birlikte eğlenelim. Birlikte eğlenelim.
Birlikte eğlenelim. Birlikte eğlenelim.
Hatırlayamıyorum. Hatırlayamıyorum. En iyisi kütüphanedeki oyuncaklar ülkesi tarihine bir bakayım.
Lütfen Kulina, bizi yalnız bırakma.
Evet, çok korkuyoruz Kulina, gitme.
Evet.
İyi ama birinin gidip şu kayıtlara bakması gerek.
Ya neden ben?
Bu işi başımıza sen sardın da o yüzden.
Seni gidi seni.
Olamaz. Çok tırsıyorum.
Hem sen bizim kahramanımızsın Şoker.
Ben kahraman falan olmak istemedim.
İyi, bırakın şu korkağı, ben giderim.
E, işte bile. Kimmiş korkak? Ben mi? Görün bakın nasıl gidiyorum.
Güle güle.
Hiç olmazsa gece olana kadar bekleseydik. Onlar uyuduğu zaman rahat rahat kütüphaneye gider, kitaba bakarım. Söz veriyorum. Ne olur ne olur.
Ay, tamam tamam.
<laughs> Teşekkür ederim. Seni var ya seni.
Oh ne güzel eğleniyoruz değil mi?
Evet, aynı eski günlerdeki gibi.
Bu korkaklar neden gelmiyor?
Bilmem, belki oyun oynamayı sevmiyorlardır.
İyi ama oyun oynamak sevilmez mi? Hadi dedi.
Hop.
Bak bak.
Hiç durmuyorlar öyle değil mi?
Bu gidişle de hiç durmayacaklar galiba. Evet Şoker, gitmek için hazır mısın?
E, ama daha uyumadılar ki.
Uyumaya niyetleri yok, baksanıza.
Hadi hadi Şoker, sen bizim kahramanımızsın. Başarabilirsin.
E, gideceğim. Ancak bir anlaşma yapacağız. Bir daha bana kahraman falan demeyeceksiniz. E, hediye falan da almayacaksınız.
Peki,
Peki, peki, tamam Şoker.
Tamam.
Ha, bir de bana bir şey olursa şanıma yakışacak bir tören bekliyorum sizden. Görüşmek üzere. Yani umarım.
Umarım başarır.
Yazıklar olsun. Utanıyorum kendimden. Herkesin kahramanı falan olmak istemiyorum. Ya bunun için de iyilik yapmayı sevmiyorum. Yapış yapış ne iğrenç. Ya hepsi tepemde.
Merhaba Şoker.
Merhaba. Merhaba. Ödümü kopardınız be. Ne bağırıyorsunuz?
Şoker, senin için çok güzel hediyelerimiz var.
Hediye mi?
Evet evet.
Ne hediyesi be?
İçimizden geldi. Senin için hediyeler hazırladık. Seni çok seviyoruz Şoker.
Of, kesin böyle davranmayı. Ya beni çok sinirlendiriyorsunuz ona göre.
Sen de mi aynı şeyi aldın?
Ha?
Ha, bunlar da ne böyle? Ben giymem böyle maskara şeyleri.
Evet, bak Şoker, senin çok güzel bir resmini yaptım.
Ne yani? Bu ben miyim?
Evet sensin.
Sen git de bu resmi İstanbul Modern Sanatlar Müzesi'ne koy akıllım. Sersem şey.
Ama Şoker.
Hadi çocuklar hep birlikte.
Şoker seni çok seviyoruz. Sen bizim kahramanımızsın. Ay, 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 yeter. İstemiyorum.
Ay.
Ama Şoker daha benim hediyemi açmadım bile.
Açma. Açmak da istemiyorum. Beni sevmenizi de istemiyorum.
Ama
hepinizin hediyesi de iğrenç. Beni rahat bırakın. Kötüyüm ben, anladınız mı? Benden korkun. Beni sevmeyin. Iy, yapış yapış sevgi kelebekleri gibi etrafımda dolaşmayın ya. Ah!
Ah! Nereye gidiyorsun? Hediyeler.
Neden böyle yaptı?
Hiçbir şey anlamadım.
Bütün kahramanlar gibi böyle şeyler onu utandırıyor. Alçak gönüllü olmak istiyor. Anlasanıza.
Ay şimdi gözümde değeri bir kat daha arttı biliyor musunuz?
Artık daha fazla dayanamayacağım. Bu işe bir son vermem lazım. Biraz daha bana böyle sevgi dolu davranmaya devam ederlerse biri elimde kalacak. Of, ben sevilmeye alışık değilim. Sinir oluyorum ya. Ne yapabilirim? Biraz düşüneyim. Beni eski kötü şöhretime kavuşturacak bir şey bulmam lazım.
Bakalım burada ne var? Hah. Hastalıkları iyileştirme iksiri. Oyuncaklar ülkesinde belirli gün ve haftalar. Çok lazım. Oyuncaklar ülkesi coğrafyası. Aman ne enteresan. Ah. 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 Ah, beklediğim fırsat ayağıma mı geldi acaba? Bakalım. Ah. Ah, amma da karanlıkmış burası. Ah Kulina, bir de bana kızıp duruyorsun. Senin bu karanlık gizemlerinin sonu hiç gelmeyecek anlaşılan. Burada mutlaka gizli bir şeyler olmalı. Mutlaka. Bunu hissediyorum. Bu ne ya? Ah. Ah. Merhaba.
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 Siz de kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Ben Dodo.
Ben de Didi.
Buraya hapsedildik hem de çok uzun zaman önce.
İyi de kim hapsetti sizi buraya?
Kim olacak, Kulina ve?
Konsey üyeleri.
Ha, enteresan. Peki ne yaptınız da buraya hapsedildiniz?
Hiçbir şey. Sadece eğlenmeyi ve oyun oynamayı çok seviyoruz.
Ha, ben de öyle. Bu Kulina diktatör diyorum da kimse bana inanmıyor. Üzülmeyin. Şimdi sizi buradan kurtaracağım.
Ama bu sihirli zincirleri çözemiyoruz.
Benim açamayacağım kilit yoktur, merak etmeyin. Öbür adım da maymuncuk şokerdir. <laughs> Maymuncuk. Ta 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 tam.
<laughs>
Gelin bakalım.
<laughs>
Evet çocuklar, özgürsünüz artık. Hadi gidip Kulina'dan bunun hesabını soralım. Hazır mısınız?
Hazırız, hazırız.
Hazırız, hazırız.
<laughs> Eğlenmeye başlayalım mı? Ne dersin Dodo? <laughs>
Başlayalım dedi.
E, Ne oluyor? Niye üzerime üzerime geliyorsunuz? E, sizi ben kurtardım ama öyle değil mi?
Çok iyi yaptın.
E, e,
Sihirli zincirlerden bizi kurtardın. Bundan sonra artık hiçbir sihir bize işlemez.
ne bu ya? Aa, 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 yapmayın. Ne yapıyorsunuz canım? Beni rahat bırakın. Aa, aa, İmdat! Aa, aa. Ne kadar çok olay olmuş. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Nerede bu? Hah, buldum işte. Aa, çok ilginç. Ama nasıl olacak bu? Neyse, Kulina'ya götüreyim de o karar versin bari.
Aa, işte burada biri var.
Aa, burada biri var.
İşte burada biri var. İşte burada biri var.
Anneciğim.
İşte burada biri var. İşte burada biri var. Gel kaçma. Gitti, ne yapacağız?
Bilmem. Hadi biz de gidelim.
Eğlenecek bir şey bulalım.
Evet evet bulalım.
Hadi. <laughs>
Nasıl hatırlayamadım? Ah, bunu sadece Nana yapabilir.
Nana mı?
Hı hı.
Evet. Bir tek Nana'nın yanında sakinleşiyormuş bu çatlaklar.
Aa.
Şimdi çok iyi hatırlıyorum. Ne yaptıysak ne ettiysek onları durdurmayı başaramamıştık. Ama Nana'nın enerjisi onlara öyle iyi gelmişti ki bir anda bu çılgınlıklarından kurtulup sakinleşmişlerdi.
E, peki şimdi ne yapacaksın?
Çaresiz Yüce Konsey üyelerinden Nana'nın buraya gelmesi için izin isteyeceğim.
Dikkat et Kulina.
Dikkat et Kulina.
Dikkat et. Ay şu elime o kızım. Heh. Ay çok fenayım. Ah, mahvetti bunlar beni. Kurşun asker. Ay şu ayağıma masaj yap. Ah, ah, oh.
Okulda çete işlerine bulaşmış. Hı.
Nana.
Bir grup arkadaşıyla beraber öğrencilere sataşıyorlarmış. Allah.
Ah, seninki gelmiş gene.
Doğrusu çok korktum. Acaba bu işleri bilen biri olarak belki onun...
Bir gün kesin yakalanacağız. Ah, Kulina, bu halin ne?
Ay sorma, üstüme başıma bakacak vaktim mi oldu?
Yine ne oldu?
Sorma Nana. Başımıza öyle büyük bir felaket geldi ki bunu ancak sen çözebilirsin.
Ben Mi?
Hani bundan yıllar önce sen oyuncaklar ülkesine yeni geldiğin sıralarda Dodo ve Didi diye iki küçük oyuncak vardı ya cüce.
Evet.
İşte şimdi onlar serbest ve oyuncaklar ülkesinin altını üstüne getirdiler. Hepimize de saldırdılar. Bu halim de hep onların yüzünden.
Hoppala, bir yaşıma daha girdim. Sizin maceralarınız hiç bitmez mi kızım, dizi film gibi?
Ay Makbuş hiç sorma.
Peki onları etkisiz hale getirmiştik. Yıllardır da dehlizde yaşıyorlardı. Ne oldu?
Evet canım. Ta ki Şoker onları serbest bırakana kadar.
Ay her musibet onun başının altından çıkıyor.
Evet.
Yani.
Nanacığım hatırlarsan bir tek senin enerjin onları sakinleştirmişti.
İyi ama bu tam seksen yıl önceydi. Ya şimdi işe yaramazsa?
Denemekten başka yapacak hiçbir çaremiz yok.
Ne yani, oyuncaklar mahallesine mi gideceksin?
Peki ya Yüce Konsey?
Gerekli izinleri aldım, hiç merak etme. Bir an önce gitmeliyiz yani.
Makbuş, sen bizimkilere bir şeyler uydurursun artık.
Sanki kolaydı. Ay vallahi bir gün inme inecek, o zaman tam olacak.
Ay hadi Nana biz gidelim, geç kaldık.
Aslında bir daha geleceğimi hiç sanmazdım. Çok özlemişim burayı. Ama en çok da arkadaşlarımı.
Biz de seni.
Biz de seni çok özledik Nana.
Ee, dünyadaki hayatın nasıl gidiyor? Aşık oldun mu?
Oo! Nana buraya sohbete mi geldi? Yoksa bizi kurtarmaya mı? Altın gününe çevirdiniz burayı be.
Onu başımıza bu işleri sararken düşünecektin Şoker Efendi.
Kulina, sence beni görünce yine eskisi gibi sakinleşebilecekler mi?
Umarım. Yoksa ne yapacağım bilmiyorum Nana.
Durun bakalım. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bakın burayı ne hale çevirmişsiniz. Sonra bütün oyuncakları çok korkutmuşsunuz.
Ama biz oyun oynamak istiyorduk.
Ve de eğlenmek istiyorduk.
İyi ama bunu yaparken her şeye ve herkese zarar veriyorsunuz. Böyle oyun olmaz.
Çok yorgunuz Nana.
Bu çok normal.
Hep bizim yanımızda kal Nana.
Maalesef bunu yapamam.
Ama neden?
Dünyaya dönmek zorundayım. Ama gitmeden önce sizi dinleneceğiniz ve huzur bulacağınız bir yere götüreceğim.
Peki Nana.
Peki, Nana.
Hadi gidelim.
Aa, gidiyorlar.
Ne kadar garip.
Nana'yı görünce nasıl da kuzu gibi oldular.
Nana bende neden ters tepki uyandırıyor acaba?
Kıskançlığından olmasın Şoker Efendi.
Hiç de bile.
Hadi gidelim.
Şu hale bak. Ben aslanlar gibi ortaya atılıp kendimi feda etmesem... kütüphaneye gidip kim bu olayı çözecekti? Teşekkür beklerken gördüğüm şu muameleye bak. Heh, sizi var ya sizi. Heh, sizi var ya sizi. Heh.
Çok teşekkür ederim Nanacığım.
Burası benim de ülkem. Her ne olursa olsun her zaman yanınızdayım.
Bizi hiç unutma Nana.
Seni çok seviyoruz.
Ah,
Gerçek bir insan olmanı dört gözle bekliyoruz.
Ben de sevgili arkadaşlarım.
Şimdilik güle güle Nana.
Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Siz de beni hiç unutmayın, olur mu? Sizi çok özleyeceğim.
Güle güle Nana.
Güle güle Nana.
Güle güle.
Güle güle Nana.